Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Şimdi de Saga Coin analizini yapacağız. Evet, bundan birkaç saat önce A B D faiz, e, enflasyon oranları açıklandı. Beklenenin bir puan altında gelmesi anlık bir reflekse neden olsa da şu anda takke düştü, tekrar kel göründü misali oldu. Ee, bunun böyle olacağı belli. Grafiklerim yanılmaz. Düşüş devam edecek arkadaşlar. Üzgünüm. Piyasayla oynuyorlar. Ee, ve en küçük short pozisyonlarını ve long pozisyonlarını kaçırmak istemiyorlar. Yani öylesine bir durumdalar ki adeta e, zayıf konumda olan, elinde olanakları olmayan insanların elinden parayı almak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şu anda Saga Coin'de onlardan bir tanesi. E, Tenkan-sen şu anda dört bin üç yüz yirmi biri gösteriyor. Kijun-sen ise beş bin dört yüz otuz beşi gösteriyor. Yani bu seviyeler bir tanesi on günlük hareketli ortalama, bir tanesi otuz günlük hareketli ortalama. Her ikisinin de altında oluyor olması zaten düşen trendin olduğunu gösterir. Kırmızı bulut bu işin devam edeceğini gösteriyor. Kaldı ki on bir Nisan'a kadar e, bunu sonlandırmış. Her bir gün geçtikten sonra buna bir ekleme yapılıyor. Şu anda bu kalınlığa bakarsak bir incelme olmadığından dolayı devam edeceği görüşü daha hakim basıyor. Evet, sekiz milyon yüz otuz bin adetlik alsat yapılmış şu ana kadar. E, malum e, hacimler düşüşleri gösterdiği zaman e, fırlar genelde. E, bu da böyle olacak muhtemelen. Ortalama hacmi aşacağını tahmin ediyorum. on iki nokta iki milyon yirmi bir günlük ortalaması var. Ben düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum. E, momentuma baktığımızda eksi elli iki nokta kırk gibi çok yüksek bir oranda e, gücünü neredeyse kaybetmiş bir ihtiyar pozisyonuna düşmüş. Bu çok yüksek bir oran. Maalesef sadece bir günde ve şu saate kadar beş, yüzde beş nokta otuz üçlük bir kayıp var hacimde. Kaldı ki bu hacim nerelerden gelmiş ve ayın kaçında gelmiş onu da söyleyelim. yüzde yirmi dört nokta yirmiymiş ayın dördünde. yirmi dört nokta Biz bunu direkt yirmi beş diyelim. yirmi beşin üzerine beş yirmi dokuz eklerseniz toplamda yüzde otuz değer kaybı var. E, dördüyle e, bu tarih arasında ciddi bir fark. E, nasıl olduysa burada bir saatlikte bir long açma gafletinde bulunan arkadaşlar var. Ne akla hizmet ediyorlarsa bilmiyorum da e, bu parayı kaybederler. Mümkün değil. E, bu aşamada şuraya bakar mısınız? yirmi beş, yirmi yedi, otuz yedi, kırk iki gibi rakamların dolaştığı bir R S I ve dönüşü e, bize göstermeyen bir tablo. Yani biz buradan döneceğiz diyebileceğimiz bir tabloyu önümüzde görmüyoruz arkadaşlar. Kısaca onu söyleyeyim. Ve bakın önümüzde bir Bitcoin var. Bu Bitcoin e, likidite seviyelerini gösterir. Genelde düşüş eğilimi olduğunda bu yukarıdaki gördüğünüz e, kırmızı e, kutucuk peydahlanır ve onun üzerinde kırmızı bir şerit bize gösterdiği seviye doksan sekiz bin dokuz yüz yirmi dört. Yani doksan sekiz bin dokuz yüz yirmi dördü görmeden bize rahat huzur yüzü yok. E, durum böyle gözüküyor. Ben yüz bin üzerinde kalıcı olmadığı müddetçe Bitcoin'in e, tutarlı davranacağını asla düşünmüyorum. E, hangi şartlar altında olursa olsun bilerek ve isteyerek düşürmüyorlar ve e, bu karmaşa bitmeden de düşecek gibi görünmüyor. Karmaşanın ne olduğunu daha önceki videolarımda anlattım. Bugün çektiğim videolarda. E, maalesef ümit ve umut diye bakılan kişi şu anda resmen pimi çekilmiş el bombası oldu. Şimdi yirmi dört saatlik hacimlere baktığımızda şu andaki hacim, e, üç bin üç milyar adetlik bir hacim var toplamda yirmi dört saatte. Dünkü hacme bakıyoruz. üç milyar dokuz yüz otuz milyon. Şimdi bu hacme baktığımızda dünkü hacim pozitif. E, bugünkü hacme baktığımızda bu negatif. Buradaki yirmi dört saatlik hacimleri görebiliyoruz. Burada ortalamasını görebiliyoruz arkadaşlar. E, kırk bin dört yüz elli adetlik alsat yapılmış yirmi bir gün içinde. E, kırk bir bin, kırk bin dört yüz elli nerede? yirmi üç bin beş yüz kırk nerede? Ve dolayısıyla da, e, düşüşün olma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor Bitcoin. Aynı zamanda araya bir tane de Bitcoin grafiği ve likidite seviyeleri koydum ki, e, buradan bazı şeyler anlaşılsın diye. Evet, Saga'ya devam ediyoruz. Şimdi burada bakın yüzde seksen üç oranında para çıkışı var. yüzde on yedi para girişi var. Burada da düşüş teyit ediliyor. E, adeta yüzde seksenlere varan ki yüzde sekseni bile geçmiş gibi görünüyor. E, spot satış var. Bu çok kötü. E, emin olun şu ana kadar bu yükseklikte şu yakın zamanda görmedim. üç gün önce daha fazlaymıştı bu spot satış. Bugün biraz daha az ama yine de çok yüksek bir oranda spot satış var. Bu, bu coin'i ciddi anlamda düşürür. E, long ve short pozisyonların aşağı bakıyor olması maalesef hiç iyi değil. Yani bir felaket tellalı gibi olduk ama maalesef gördüklerimiz bunlar arkadaşlar. Evet, buraya da baktığımızda neyi görüyoruz? Artık aşırı satış bölgesinin dibine bir adım kaldığını görüyoruz. Rakamı net olarak söyleyelim. üç bin, üç bin dokuz. Burayı üç bin diyelim. üç binden aşağıya doğru eğer inerse iş gittikçe riske biner. Dönüş noktası bu sefer sıfır nokta üç bin iki yüze kadar gelir arkadaşlar. Çünkü Fibonacci seviyesinde genelde dönüş seviyesi yüzde otuz sekiz nokta ikidir. Ee, yok bu eğer olmazsa altmış bir nokta sekize kadar gelir ki bu da bizi riskli seviyelere gittikçe taşır. Ve burada bakın çok alt seviyeler var. Buralara gelmesini istemeyiz. Şurada gördüğünüz kesik kesik çizgiler bize trendin nasıl aşağı yönlü hareket etmeye başladığını gösteriyor. Bakın buradaki mumdan sonra, yani dokuz Aralık'taki yüz sekiz bin dolardan doksan bin dolara düştüğü zamandaki hareketten sonra toparlanamamış bir sürü coin görüyoruz. Ekranda garip garip şeyler olmaya başladı. Evet. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketleri görüyoruz. Şuradaki kesik kesik çizgiler ise bize muhtemel olarak nerelere düşebileceğini gösteriyor. bin dört yüz altmış sekize kadar gelebilirim diyor. E, tarihsel olarak da sonlandırmayı on bir Nisan yapmış. Buraya gelecek diye bir kural yok ama gelebilirim diyor. Ondan sonraki seviye bin üç yüz elli dokuz. Ondan sonraki seviye ise sıfır nokta eksilere düşüyor burada arkadaşlar. Eksi seviyelere kadar geliyor ki bu da e, riski gerçekten büyütüyor. E, görüldüğü gibi burada üç bin iki yüz seviyeleri de e, eksi pozisyonlara bizi taşıyor. Yani Fibonacci seviyesinin altındaki eksi yüzde otuz sekiz nokta ikilik bölüme kadar getirir. E, buradan dönmesi lazım. Dönmezse iş kötü.
Evet, bakın burayı e, onaylayacak olan burasıdır. E, maalesef bu negatif durumu burası onaylıyor. E, düşüşler biraz e, sert geliyor, bilginiz olsun. yüzde doksan oranında bir baskı, yüzde on oranında e, ters baskı var ama hiçbir şey ifade etmez. yüzde ondan yüzde doksanı yenmeniz mümkün değil. E, yani çok kötü gidiyor. Diyecek söz bulamıyorum. bin yetmiş beşler dip seviyeler gözüküyor. Tam çıkıyor derken tekrar F M I kendini kırmış. Kırmızı kanalın içerisine girmek üzere. Anlayan osilatör net bir şekilde satın diyor. Evet, buraya baktığımızda bize dün için bir sonlandırma yapmış Elliott Wave dalga teorisi. Artık buradan yukarı yönlü bir çıkış bekliyor. E, dibe bir adım kaldı diyebiliriz. Bakalım ne olacak? Evet, e, bunu e, talep eden arkadaşımız zaman zaman görüşlerini yazarsa e, grafikle alakalı memnun olurum. Aslında bu arkadaşımızın, Mevlüt kardeşimizin e, şahsında tüm arkadaşlara da seslenmiş olalım. Talep ettiğiniz coinlerle alakalı yaptığım analizlerin tutmasının veya tutmamasının e, sebeplerini ve nedenlerini e, yazarsanız memnun olurum. Ne oldu, nasıl oldu, ben her şeyi takip edemiyorum. E, tuttu mu? Yaptığımız e, analizler genelde tutuyor mu? Bunları lütfen yazarsanız hem bize yardımcı olmuş olursunuz. E, tabii ki ben e, her şeyi takip edemiyorum. Ama bize bu veriler ışığında gelen bilgileri biz değerlendirerek bu şekilde e, söyleyebiliyoruz. Çıkabileceğimiz seviyeler e, maksimum oranda e, bir dolar bir sent gibi gösteriyor ama buralar çok zor hedefler arkadaşlar. Evet, burayı görüyorsunuz, bakın çok uzun zamandan beri ki muhtemelendir dokuz Aralık'tır. on beş Aralık gösteriyor ama dokuz Aralık tepkisi tam burada. Buradan aşağıya artık e, ciddi kırılımı on beş Aralık'ta yapmış. on beş Aralık'tan beri Saga kendini toplayamıyor. Aslında hiçbir coin toplayamıyor. Eksi yetmiş yedi baskısı var üzerinde. Korelasyon seviyesi sıfır nokta yetmiş sekiz. Yani bir karşısında sıfır nokta yetmiş sekize kadar düşmüş ki bu da sıfır nokta yirmi ikilik bir düşüşe tekabül eder. Maalesef böyle.
Evet, buraya baktığımızda e, buranın minimum seviyesini üçlü dalga teorisine göre de değerlendireceğiz. iki bin dokuz yüz kırk iki gözüküyor. E, günlük e, pivot noktamız gece saat üçe kadar geçerlidir. üç bin üç yüz elli yedi seviyesi e, günlük pivot noktasıdır. Bu rakamın üstündeki hareketler çıkışı, altındaki hareketler düşüşü gösterir. Burada şimdi yukarıda olduğumuza göre üç bin üç yüz elli yedinin direnç seviyelerini vereceğiz. üç bin yedi yüz dokuz, üç bin dokuz yüz otuz sekiz ve dört bin iki yüz doksan olarak görüyoruz. Eğer bu seviyenin altına kırar ise üç bin yüz yirmi sekiz, iki bin yedi yüz yetmiş altı ve iki bin beş yüz kırk yedi seviyeleri de destek seviyeleri olacaktır. Gördüğünüz e, bu kısımlar e, aşırı alım bölgeleri. Yani buraya geldiğinizde sizi geriye çevirecekler. Çevirmek için buralara yığınak yapacaklar. Yani daha Türkçesi short açacaklar. Bu da dört bin yetmiş sekizden başlıyor. dört bin dört yüz seksen altıya kadar devam ediyor. Bu hareketlere price action hareketleri denir. High low hareketleriyle bizlere yönlerimizi gösterir. Bakın örneğin şimdi burada bir dip vermiş değil mi? Bunun eğer yukarıya çıkabilmesi için öncelikle şu seviyenin üzerine çıkması lazım. Bu nedir? yedi bin yedi yüz bir. Biz yedi bin yedi yüz birin üzerine çıkmadan bunu çıktı sayamayız. Çünkü buranın üstüne çıkması gerekiyor. Şu anda düşüş trendinde olduğu e, apaçık ortada görülüyor ve değerlendirmeler ve analizler bu yönde arkadaşlar. Üzgünüm ama gerçekler bunlar. Evet. Şimdi bir de totallere bakalım. Son anda geldiği için e, bilgisayarı aslında kapatacaktım. Arkadaşımızı kırmamak adına dördüncü analizi yaptım. E, şu anda kırk sekiz küsür e, milyar dolarlık çıkış var. Bunlar e, demin pozitifti. Şimdi negatif. Çıkan para bir trilyon e, neredeyse iki yüz milyarı bulmak üzere. E, dolayısıyla total ikiyi total üçü de eklediğinizde iki trilyona yakın sadece kripto piyasasından para çıktığını, iki trilyon doların da e, A B D hisse senedi piyasasından çıktığı tescillendi. Gidişat iyi değil, onu söyleyeyim. E, bunun sebebi de Trump'ın ve Elon Musk'ın ta kendisi. Çünkü gelir gelmez yaptıkları stratejik bir sürü hatayla dünyayı birbirine karıştırdı ve maalesef çok düşman edinmeye başladı. E, bu işin sonu hiç iyiye gitmez benden söylemesi.
Total üç. üç milyar dokuz yüz altmış milyon dolarlık bir para çıkışı var. Yani genelde bir para çıkıyor. Para çıkışı demek fiyatın düşmesi demek. Bitcoin'in düşmesi demek. Bitcoin'in düşmesi demek fiyatların geriye gelmesi demektir arkadaşlar. Bakın halen e, bu seviye aşağı yönlü hareket ediyor. Bakın on beş dakikalık, bir saatlik ve dört saatlik seviyeler en önemli saat dilimleridir. on beş dakikalığa baktığımızda şimdi belirecek arkada e, grafik, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yoğun bir alışveriş yapılmış burada. Yani burada öylesine satışlar gerçekleşmiş ki bu seviyelere gelmiş. Şurada, şurada çok yoğun bir alım satım var. Bir defa seksen bir bin yedi yüz doksan birin altına e, düşmemeliydi. Oradan aşağı düştüğü için bakın yukarıda şu üçgen belirdikten sonra artık iş riske bindi demektir. Bitcoin düşüş eğilimine girdi demektir arkadaşlar. Bu on beş dakikalıkta. Şimdi bir saatliğe bakalım. Aynı zamanda da Bitcoin hakkında da e, ara bir bilgi vermiş olalım ki insanlar yararlansın. Görüyorsunuz e, burada her ne kadar bir üçgen çıkmamış ise de şuraya baktığımızda ardı ardına tam üç saattir kademeli düşüş var. Bakın birinin bittiği yerde diğeri, diğerinin bittiği yerde diğeri başlar. Dolayısıyla bu da bir düşüş eğilimi içine girdiğini gösteriyor. Burada yoğun satış yapılmış görüyorsunuz. Burası hacim tablosudur arkadaşlar. Burada düşüş olacağı zaman kırmızıların parlak olması gerekiyor. Gerçi her ne kadar bir üçgen vermediyse de, düşüş üçgeni vermediyse de buradaki hareket bize düşüşün devam edeceğini gösteriyor. dört saatlik e, periyoda bakalım. Bakın burası nerede vermiş dört saatlikte? Saat e, dokuz Mart'ta vermiş arkadaşlar. dokuz Mart'ta vermiş ve dokuz Mart'tan bu tarafa da ısrarla aşağı yönlü geleceğini söylemiş ki dokuz Mart'tan sonra dört saatlikte bir sürü çıkış olmuş. Buna rağmen düşecek demiş ve düşmeye devam ediyor. Bakın e, grafik işe yaramaz, çalışmaz diyenlere bu kapak olsun. Bak nasıl çalışıyor kendiniz görün. Öyle e, işkembeyi kübradan atmakla bu işler olmuyor. E, matematik bir bilimsel e, teori ve pratiktir. Bilimden haberi olmayanlar grup ağzıyla konuşmasınlar. İnsanları yanıltamazlar. Özellikle benim kanalımdaki insanları hiç yanıltamazlar. İstedikleri kadar yazsınlar, yazdıkları engellenecektir.
Hiçbir şey ifade etmez. Kendi yazdıklarını kendileri okuyacaktır. Yani bizim burada e, üyeyle müyeyle işimiz olmadığını artık insanlar anlamalı. Ha, biz üye üzerine oynamıyoruz. Bizim burada yaptığımız bir amme hizmetidir. Bir insanlık hizmetidir. İnsanlara hizmet edenin e, neye hizmet ettiği de ortadadır. Halka hizmet, hakka hizmettir. Biz her zaman için haklının ve hakkın yanındayız. Biz haksızın yanında altmış yedi sene hiç durmadık. Bundan sonra hiç durmayacağız. Hep dimdik e, olduk, eğilmedik, bükülmedik. İnsanlara hep doğruları anlattık. Hep insanların elinden tuttuk. Ama çok fazla ihanet gördük. Ve nitekim insanlar ihanet etmeye zaten çok meyilli bir yaratık olduğunu e, Kur'an yazıyor. E, bunu da çoğunuz zaten biliyorsunuz. Evet, konu başka yerlere gitmesin. Görüldüğü gibi Bitcoin'in çıkamadığı veya çıkmadığı yerlerde kalkıp da altcoin'lerin çıkmasını kimse beklemesin arkadaşlar. Maalesef Saga Coin'de durum böyle. Bakın bir de burada e, ısı haritamıza bakalım. Isı haritası bize çoğunlukla zaten her şeyi anlatır. E, kırmızıların gittikçe ağırlık kazanmaya başladığını, gri alanlar her an bir taraftan diğer tarafa geçebileceğini söylüyor. Sadece burada X R P'de bir yüzde bir nokta yetmiş beşlik bir artış olmuş ki e, benim en büyük atak beklediğim tek coin budur arkadaşlar. Çünkü nedenleri var, anlatıyorum. Bir X R P hayranı falan da değilim. Hiçbir coin'in benim için zerre kadar önemi yoktur. Ben para kazanmak için bu sektöre geldiysem paramı kazanır, çeker giderim arkadaşlar. Ve bildiklerimi de insanlarla paylaşırım ki insanlar da bu grafiklere bakıp evet İhsan abi bir şeyler anlatıyor, bir dinleyelim, bir bakalım, bir de başkalarından mukayese edelim, başkası ne anlatıyor, İhsan abi ne anlatıyor. Bunlara bir bakın, orta yol bulup karar verin. Kararları en kötü de olsa kendiniz verin. Bu coin'i talep eden arkadaşımız e, acılar insanları güçlendirir demiş. E, belli nebzede doğru, çünkü bunun psikolojik alanda e, bir karşılığı var. Korku insanların dağarcığını açar arkadaşlar.
Korktuğunuz anda hafızanızın alamayacağı kadar zihniniz çalışmaya başlar ve dolayısıyla da en doğru yolu korktuğunuz zaman görürsünüz. Bir deneyin, bir kafanızdan geçirin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Herkese mutlu günler, mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.